Oyuncu bir duyguyu oynamıyor. Bu oyuncunun çok sık düştüğü bir tuzaktır. Nasıl iyi bir oyuncu olunur? Bunun bir yolu yöntemi var mıdır? Oyuncu metni aldığında, ilk okuduğunda ne yapacak? Oynamak, Batı dillerine baktığınızda eylemek fiilini içerir. To act. Peki kim bu Stanislavski? Şimdi gözünüzü kapatın ve bir oda hayal edin. Kişisel özellikleri rolünüze aktarmak size mührünüzü basma imkanı da sunacaktır. Çehov oyunları tuhaf bir samimiyet ve yalınlık ister. Benim önerim şu. Metni alın, gözlerinizi açıyorsunuz. Şimdi burada ve provaya hazırsınız artık. Ben Tilbe Saran. Neoskola'ya hoş geldiniz.